Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte stickwarlegacy Legacy çekiyoruz. Normal klasik diyor, basıyoruz. Hmm. Eskiden ben oynamıştım, buna devam ediyorum. Sword'dan. Ama oraya gelmedik biz. Pusu. Yer, yerliler ordularınıza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek denk kaya, dayanın. Gün doğana kadar hayatta kalır. Tam biler. Ben bunların katmasını biraz e, geliştirdim. Tamam, bir tane madencimiz var. Çalışın lan, çalışın. Olamaz. Görünüşe göre bir pusu kurulmuş. Tamam biler. Brrrr, piu. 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 O. Piu. O. Piu. O. Piu. O. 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 Piu. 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 O. Çok miktardan çıkarış. Biraz yürü git. Kılıççı basalım biraz, okçumuzu da basalım. Çalışın kardeşlerim benim. Sopa. Çalışın çalışın. Geliyorlar mı? Yok. Tamam, güzel. Tamam, okçular da geldi. Hadi kardeşlerim, bunları öldürelim. Tamam oğlum, biraz sakin ol ya. Allah gelin lan, sık sık. He sizi geberteceğiz, sizi yeneceksiniz. Ezikler. Ha ha, gelin bakalım. Aa, kaçın. Neyse ya, kaçın kaçın. Okçular yardım. Tamam abi, yardım edin. Sıkın beyler, sıkın sıkın. Neyse, bir tane beyim var da neyse. Sık lan, sık sık. Tamam abi, sıkıyoruz. Ne var ya? Oğlum bağırırsın geldi, ne yapayım? Tamam oğlum, çok konuşmayın da savaşın artık. Tamam abi. Evet, şu anda yeniyoruz. yirmi onu. yirmi vurdu gene, yirmi iki. <laughs> kırk ediyor. kırk vuruyor. Hemen yapalım. Okçularımızı biraz daha basalım. Madenciler de basarım. Madencilerin de pa param bitti.
Şuna bakalım. Oha, iki tane geliyor. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Abi sokuyorum, tamam, bir kişi olabilirim ama dedim ama. Kardeşim de geldi. Abi beyler sıkın sıkın. Abi sıkıyoruz. Oo. Neyse siz kalede durun. O kılıçlar da geliyor zaten. Tamam, şimdi hazırız. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Yemin ederim geliyorlar. Da şarjım yedi. Aha yeniyoruz yeniyoruz yeniyoruz. Yeniyoruz, güzel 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 yeniyoruz. Yes, yendik. yirmi tane alt, e, elmasımız oldu. Hemen bunları yükseltelim. Bir dakika. Ya. Tamam. Şimdi geliştirelim senin senin şeyine basalım. Okçu hmm, yok. Bu sefer de bunun şeyini de işte. Oh, taş da güzel. Hı. O birader. Arkadaşlar şarj aletimi taktım. Şarjı oynuyorum şu an. Tamam. Sonra sonra bıçakların daha ilk temasta uzuvları koparacak kadar bil, bila, dur, bilediğini iddia ediyor. Oğlum bir dakika, bunları kılıçları mı var yoksa? Sword'a heykelini yıkın. Tamam birader. Şimdi T Sword are here. Bizimki de İngilizce konuşmayı öğreniyor. Tamam, bastık kardeşim. T is screen. Ay yo fa. Öyle öyle dun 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 dun. Tamam abi. Şu an also now let's finish them off. Tamam arkadaşlar. Önce madenci basamıyoruz. Biraz daha madenci basalım. Madenci önemli.
Evet, şu anda madenci biraz daha basıyorum. Oha, güneş de bizi takip ediyor. Oğlum bunların güneşi ne kadar büyük. Neyse madenci biraz daha basayım. Bu kadar maden, madenci yeter mi ya? Neyse yeter bu kadar. Çok fazla bastık. Bir tane daha yapalım yeter. Oh! Çalışıyoruz abi. Artık ki bizi kimse yenemez. Çalışın çalışın. Para ihtiyacı. Paraya ihtiyacımız var. Oha lan bunların kılıçlarına bak, çok keskin. Vallahi bir bir saplarda ölürüz. Evet abi ama benim kaskım var. Korunaklı. Hem sopam var hem de kaskım var. Ve onları dövebilirim. Evet dövebiliriz de bunların sayısı çok fazla. Ha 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 beyler toplanın, bu ezikleri yok edeceğiz. Oğlum siz kime azıklıyorsunuz lan? Sana yok lan, ne olmuş? Oğlum bak bize ezik mezik demeyin. Vallahi karşı takımımızdaki madencileri görüyor musunuz? He görüyor. Onlar çok çalışıyor. Bir de sizin madencilerinize bak. Sayın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane madenciniz var. Bu ne? Ne olmuş lan? Bizim de madencilerimiz var. Para kazanıyoruz. Sana ne birader? Oğlum bak. Siz göreceksiniz lan. Tamam lan göreceğiz. Kim kazanıyor kim kazanmıyor. Beyler karşı takımla konuştum. Onlar biraz ağır konuştu. Ben de onlar, onlarla biraz ağır konuştum. Tamam abi güzel olmuş. Ama onlar ağır konuşmasaydı iyiydi. Oğlum ne yapayım, onlar istemiş Allah Allah. Neyse. Abi iki saattir bekliyormuş, kılıçları da basayım, okçuları da. Tamam. Beyler sayımız çok fazla değil mi? Evet abi. Bugün yıllarda biz kaybederken eskilerde. Evet abi. Biz es kaybetmeyeceğiz değil mi? Hurra! Biz bu savaşı kazanacağız değil mi? Hurra! Değil mi? Hurra! Kazanacağız değil mi bu savaşı? Değil mi? Hurra! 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 Biz bu savaşı kazanacağız. Hurra!
Abi bu savaşı kazanabiliriz. Evet oğlum, kazanabiliriz. Eskilerde kaybetmiştik. Ama artık kaybetmek yok. Evet abi, yok. Çünkü taş kralımız öyle istedi değil mi? Evet, ben istedim. Onların heykelini yıkın. Tamam. Tamam kom komutanım. Tamam. Beni de koruyun. Ben taş olduğum zaman beni koruyacaksınız. Tamamdır. Şunlara bak. He, şunlara bak. Bir, bir de bize artistlik taslıyor. La sen kimsin? Benim elimde kılıç var, görmüyor musun? Onu sana bir saplarım öldürsün. Benim de yumruklarım var, ben de seni döverim. Hayırdır lan, sen kimi dövüyorsun birader? Seni dövüyorum lan. Konuşma lan. Neyse. Bunlar sinirlendi galiba biraz beyler, değil mi? Evet abi. Bunları dövelim mi? O- oğlum bir dakika, sayılarımız da olsun, saldıracağız. Şunlara bakın. Oha lan yavaş. Neyse bizimki elli tane. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz hoşçakalın, bay bay.